Merhaba arkadaşlar, Fenomen Ailesi kanalına.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün sizin için annenizi ne kadar iyi tanıyorsunuz videosunu çekeceğiz. Biliyorsunuz daha önce Sude ve Polat'ı ne kadar iyi tanıyorsunuz videosunu çekmiştik. Evet kızım, söz sende.
Yani ben Sude şimdi ödül ne bilmiyorum. Ödül anne.
Vallahi ödül ne olsun? Ödül.
Bence istediğimiz bir şey olsun.
Tamam, çocukların istediği bir şey olsun.
Ne istiyorsun ödül?
Ben Hello Kitty oyuncak istiyorum.
Sen ne istiyorsun ödül?
10 lira zaten.
Ben de Hel.
Evet, sorular gelsin, dış ses gelsin.
Şimdi sen çekiyorsun. Sorular burada.
Kağıt çıktı, şimdi açıyorum. Ne bu kız?
Diyor ki ben
Ha, ben ne mezunuyum arkadaşlar?
Tamam.
Polat ve Polat yazın bakalım.
Ben nereden bileyim Allah.
Hayır, bileceksin.
Hadi yazın, ben de onlar bakmasınlar diye önce onlar yazsın ya da ben de yazayım.
Bir dakika. Sen de yaz aynı anda. Sen geriye...
Yazdım.
Hayır, geriye doğru da bak.
Biliyor musun?
Yazdım.
Yazılıyor.
de yazayım.
Yaz, hayır geriden yazsın. Bakma.
Baba sen geriden yaz.
Bakmayın, bakmayın.
Ama dur anne.
Ne?
De.
Oğlum ne mezunuyum diyor. Ne mezunu?
Baba dur.
Ben hangi okuldan mezun oldum?
Ortaokul mu, ilkokul mu, lise mi, üniversite
Ha,
Sus.
mi?
Niye söylüyorsunuz?
anladım.
Hadi ben yazdım. Yine.
Bekle. Önce aynı anda göstereceksiniz. Göster, aynı anda göster.
Ay ben yazmadım, dur.
Ben göstereyim mi?
Aynı anda göster.
Dur. Hadi
Bekleyin.
Ben göstereyim mi?
gösteriyorlar arkadaşlar.
Aynı anda göster.
1, 2, 3.
Ortaokul.
Lise.
Maalesef ne lisesi? Ortaokul arkadaşlar.
Bak hiç görmedim.
Orta 3'e kadar okudum.
Ama bir dakika. Ortaokul ama.
Uça kadar mı
Ama
Ama hayır,
okudu?
o zaman ortaokul.
ortaokul.
Ama bunun izi kaldı. Bak.
Hayır, ortaokul değil ki Salih.
Çık silin anne.
Bak.
Sen orta üçe, bir dakika.
Bak.
Salih orta üçe gitti mi sen?
İzi kaldı.
Bir dakika, sen orta üçe gittin mi?
Orta 3'e kadar okudum ben.
He?
Evet.
Orta üçe kadar okudun. Ama o ilkokul mezunu diye geçiyor.
Bizim zamanımızda öyleydi ama.
Hayır.
Tamam.
Hayır, ilkokul değildi ama.
Bizim zamanımızda ortaokuldu.
Tamam, ikinci soruyu çek.
Hadi.
Çeksene anne.
Çek, oku.
Şimdi ikinci soru geliyor. Bakalım bunlar beni ne kadar iyi tanıyor.
Yüksek oku.
En sevdiğim araba tarzı.
Ya ben bunu nasıl bileceğim?
Hadi bakalım.
Aha.
Bakayım buraya bak.
En sevdiğim araba tarzı.
Peki markasını mı yazacağım? Markası.
Hadi ama bu kalem yazmıyor.
Marka değil. Tarz diyor, tarz.
Araba tarzı. Hayır, araba markası olabilir. Fark etmez.
Hayır.
Tamam.
Tarz yanlış yazmış.
Ben bunu biliyorum.
Tamam, araba tarzı da olabilir yani.
Nasıl yazmıyor?
Ben tekrar yazabilir miyim?
Hayır, aç. Aç.
Hadi açın. Açın.
Doblo.
Bilemediniz. BMW arabasını çok seviyorum.
Ya ama marka o tarz derken tarz şey anlamı.
BMW araba işte, öyle arabaları seviyorum.
Ben de annemden bakmışım yazacak.
Tamam, ikisi de alamadı. Alamadı. Şu an 1-0 Sude önde.
İkili.
1-0 mı?
Alamadım.
1-0 önde.
Uğurlu sayım. Benim uğurlu sayım kaç? Birden 10'a değil.
Birden bir insanın uğurlu seçimi.
Benim uğurlu sayım birden 10'a kadar değil ki ama.
Evet. Anne.
Tamam.
20'ye kadar, 20 sayısının içinde.
Tamam, ben karışmıyorum hadi.
Abi bu niye öyle geriye gidiyor? İleri gel. Çok fena ya bu Sinoplu.
Bakmıyor.
İleri gel.
Ne yazdım?
Göster, göster.
15.
Kaç? 12 kaç?
12. Her zaman uğurlu sayım 12'dir.
Aa, tamam.
Geldi. Sinop geldi.
Memleketi Bingöl, tamam.
Hayır, normalde hep 12 yapıyorum biliyorsunuz.
2-0, 2-0 Sude önde.
Polat sen beni hiç tanımıyorsun ya.
Şimdi diğer soruya geçtik.
Anne çok geride tutma.
Anne ne yazıyor oku.
Sıradaki soru geliyor.
Ne yazıyor?
Ben kaç?
Ben kaç kiloyum? Bu nasıl bir soru ya?
Bunu bilemeyen var ya. Ben tabii yazıyorum.
Hadi.
Anne bak sakın bakma. <laughs>
Hadi. Ama doğrusunu söyle Salih. Ben biliyorum, itiraz ederim.
Valla şu an bir kilodayım kesin yani.
Ben biliyorum senin kilonu.
Ben de yazdım. Ay yanlış yazdım ya,
Geri
<laughs>
pardon.
zekalı.
150 kilo yaz.
Çüş. Anakondayım ben.
Annem kaç kiloydu? 50 kilo.
Ne?
<laughs> Yazdım.
Ne 50'si lan?
Hadi ama hadi.
Aç aç.
Benden 2,50 kilo.
50 kilo.
89.
Vallahi şu an düz 90 kilo.
90 Sude kazandı 3-0.
Aa sayılıyor
Evet, Sude
Fark etmiyor.
mu?
kazandı.
Ben daha iyi.
Tabii canım aynı şey.
Ya annem nasıl 100 kilo ya bak.
3-0.
Sen beni nasıl 150 kilo yaparsın ya? Manyak.
Ya bir şey diyeceğim.
3-0.
Sıradaki soru geliyor. Evet.
3-0.
Sude önde. En sevdiğim dizi.
Bak anneme ben
Ay.
Annem dizi izlemiyor ki.
aha.
İzliyorum eskiden hep izlerdim.
Ben onu biliyorum valla. Hep bana diyordu akşam şeyde rush diyordu.
Bakma Salih kendi şeyini yapar mısın?
Kanal olabilir ama.
Ana hayır dersem vallahi sen küserim.
Kız arkamdan çık.
Ana hadi ya.
Ay yalnız
<laughs>
o.
Arkadaşlar yazdım. Evet gösterin.
Kardeşlerim.
Göster.
Ya
Müge Anlı.
Müge Anlı dizi mi kız?
aç.
Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz. Oktay Kaynarca'ya buradan
Bu ne?
Bitti ama.
selamlarımı iletiyorum. Filmi çok seviyordum. Şimdi yeni filmleri çıkmış arkadaşlar.
Tamam tamam. Tamam hadi. Kimse kazanamadı.
Şimdi başka soru geliyor. Evet.
Anne bu nasıl?
Çek.
Sil onu.
Bakalım anneme geliyor arkadaşlar.
Yeni sorumuz geliyor. Hangi tarz giymeyi seviyorum çocuklar? Hadi bakalım.
Annem hangisi seviyordu ya?
Hangi tarz?
Sus bu söyleme.
Nasıl manyak
Hadi yaz.
Annem ne seviyordu bir dakika.
bilemiyorsun ya. Her zaman.
Bir söyle.
Çabuk.
Oğlum yaz işte.
Yazdım.
Ben de yazdım. Bekliyoruz onu. Hadi göster. Hadi gösterin.
Ya.
Yazdım.
Ay.
Kot pantolon yazdı ya. Göster.
Arkanı göster.
Kot pantolon.
Lan oğlum.
Nerede kot pantolon?
<laughs>
Benim kot pantolon değil.
Sportif, rahat.
Rahat.
Hayır abi.
Spor tarzı takılıyorum her zaman. Bildi.
Abicim senin giyimin nasıl spor? Spor değilsin tabii.
Spor giyiniyorum tabii ki.
Rahat giyiniyor.
Kapşonlu falan giyiyorum.
Rahat giymek bu spor işte.
Geniş geniş giyiniyorum.
Kaç kaç?
Spor ayakkabı takılıyorum.
Vallahi senin tarzın hiç spor değil.
Kaç kaç?
Ama sen bilmiyorsun.
Neymiş benim tarzım?
Sude sen klasik giyiniyorsun.
Klasik mi giyiniyorum?
Yok.
Evet.
Bu mu klasik? Bu spor tarzı.
Herhalde.
Ama da bilmiyorum.
Tamam.
Şu sil kız.
4-0, 4-0 Sude önde.
4-0.
Arkadaşlar yeni soru geliyor. Benim hayalimi kurduğum iki şey nedir?
Nasıl yani?
Mesela ben en çok neyim olmasını isterim?
Bir.
Hayalimde ne var?
Ha.
Bak bana kim bakarsa.
Bir şey değil, bir şey var.
Ben bir tane bir şey yazdım ya.
Tamam. Fark etmez. Tamam doğru. Bir şey de kabul oluyor. Bir şey de kabul oluyor.
Ben bunu hatta yazdım, hatta anneme babama diyordu şunu yapalım şunu yapalım diye.
Tamam. Arkadaşlar aynı soruları bana da soracaklar. Peşine beni çekiyoruz.
Evet bundan sonra babamı ne kadar iyi tanıyorum.
Evet.
Aynı soru.
Salih ne kadar uzun yazdın ya. Ben anlamadım ya.
De.
Evet, girin.
Bir ev sahip olmak.
Tamam.
Sen de.
Sen göster.
Sen de göster.
Gösterir mi Sude?
Kızım göster bana.
Okulu bitirmeyi.
Ne saçmalık.
Ne okulu bitirmeyi? Ben okulu bitireli 15 sene oldu.
Ne?
Aç.
Bahçeli evim olmasını istiyorum kendime ait. Tapusu benim üzerime olacak.
Ya öf, çok saçma.
Bir de kendime ait araba olmasını istiyorum.
Tamam.
En büyük
Polat kazandı.
Annem niye bu?
hayalim bunlar.
4-1 oldu. Kapat. 4-1 oldu.
En büyük hayalim.
Bu ne yazmıştı?
Bir ev sahibi olmak.
Bir aynı şey. Ev sahibi.
Şimdi yeni soru geliyor hadi. Çabuk silin.
Hadi.
4-1.
Baba izle izle.
Yeni soru geliyor. Açıyoruz.
4-1 ne 4?
En çok dinlediğim şarkı türü.
Aha.
Oha.
Türü. Klasik mi?
Yani tarzı. Hangi şarkı tarzını seviyorum?
Arabesk mi?
Aynı anda gösterin. Sude ve Polat aynı anda göstersin. 3, 2, 1 göster.
Arabex. Arabex.
Arabesk roman.
Göster.
Arabex.
Arabesk İbrahim Tatlıses hayranıyım.
İkimiz de kazandık.
Tamam 5-2 oldu. Yeni soru.
5-2.
Yeni soru.
Yeni soru geliyor. Evet, silelim.
İçinde kes bunu ben kazanacağım.
Hadi şimdi.
Vallahi yetişme imkanı var.
Yo 5-2.
Yeni sorum geliyor.
Yetişme imkanı var. Daha bir sürü soru var orada.
Ama ben seni bayağı bir iyi tanıyorum ne yap?
Arkadaşlar yeni sorum geliyor. Ayakkabı numaram kaç?
Vallahi ben bunu biliyorum.
Neydi ya bu?
Ben biliyorum.
Vallahi
Salih ayakkabı numaranı doğru söylüyor.
<laughs> Bitti.
Ben biliyorum.
ayaklarım büyüdü benim.
Neydi ya?
Anne doğru söyle vallahi.
Vallahi bu Allah belamı
Ben
Ben de
versin, şu an bunu
biliyorum şu an.
biliyorum.
giyiyorum.
Neydi ya?
Hadi.
Yaz.
Yalan diyor mu?
Yemin ederim ayakkabı numaram bu, göstereyim isterseniz.
Yalana bak.
Hadi.
2.
38.
Kız ne 38, sen 38 giyiyorsun.
Aç.
40 numara arkadaşlar.
Hayır 39 giyiyorsun. Tamam.
Şu an 40 botlarım.
Tamam doğru.
Anne geçen bana 48, 38 demedi mi?
Doğru.
Hayır, o geçen sene zayıfken olmuş.
Hatta geçen buna 40 aldım.
Ha kim geçti?
Hayır, kilo aldım ya, olmuyor bana.
Kim kazandı?
Evet.
Sude mi kazandı?
Şimdi kim önde?
Hiç kimi?
Hiç kimse.
Yeni soru geliyor.
5-2 hala.
Çabuk olun. Hangi spor dalını severim? Spor yapmayı çok seviyorum. Her sabah yürüyüş yapıyorum biliyorsunuz.
Hangi spor? Futbol, voleybol, basketbol. İşte onlar o ben
Annem spor dalı bilmiyor ki.
Kız konuşma, nerede bilmiyorum.
bilmiyorum.
Dur anne. Bir dakika.
Oynamıyor bile.
Bunu al.
Oynaması önemli değil. İşte seviyor. Bakın.
Bunu çok seviyorum.
Göster. Ya ben eski
Hadi açıyorum.
Dur anne yapma.
Açın.
Yaptım.
Göster. Göster.
Göster.
Basketbol.
Tamam göster.
Sen de göster.
Ama aynı anda göstermeniz lazım.
voleybol, tenis.
Voleybol, tenis.
Voleybol oynamayı çok seviyorum.
6-2 oldu. Çek.
Aa ben niye hiç kazanmıyorum ya?
Yeni soru geliyor arkadaşlar.
Anneni tanıyamıyorsun demek ki.
Oğlum ben hiç iyi tanıyamıyor. Kafasını telefondan
Arkadan.
Gitme
PUBG'lardan kaldırsın.
Ama Sude bence de Sude kazanır.
sen olmadan ama.
Ben kaç doğumluyum?
Heh.
Aa ben ya.
Dur dur, annem şu an 35 yaşında.
Kız ne 35?
Hayır.
Şurada bir
Abicim yazar mısın?
34 yaşında.
komik an gelebilir.
Kız bir yaş büyük yazmışlar. Bak.
1900 kaç? 3, 2, 1, 0.
Rastgele say yaz. Göster oğlum.
Göster.
Oğlum göster.
1987.
1978. Pardon 1900.
Kız ne 1978'i?
Pardon ya.
Geç.
Ya
Tamam geç.
Niye ben 55 yaşındayım?
Kim kazandı?
Geç.
Manyak 1987.
Kim kazandı?
hesap yapamadım ki.
6-3 oldu.
6-3.
Arkadaşlar babasının doğum tarihini yazdı.
6-3 oldu.
Peki sence kim kazanır?
Geç. Geç. Bilmiyorum belli olmaz. Hadi su.
Salladım ya.
Manyak 1978 yaşındasın diyor ya.
Hadi.
Yeni soru geliyor. En kızdığım şey. Hadi bil, hadi bil.
Hadi.
Ona geç onu hadi.
Şimdi ben yazdım.
Tamam. Sude'yi bekliyoruz.
Ay,
Onun dediğini yapmadığımız zaman.
Göster evi dağıtmamıza.
Evin
Ses yapma. Sesten rahatsız oluyorum acayip şekilde.
Ya şimdi ikimizin
kim kazandı?
Geç.
de benzerliği var.
Yok.
Hayır.
Bilemediniz, ne yapayım yani ya? Beni iyi tanıyamıyorsunuz artık.
Yine hala 6-3.
Yeni soru geliyor.
Hadi.
Aynen 6-3.
En sevdiğim şehir. Ya işte tahmin et, sen beni hiç tanıyamamış mısın ananı ya?
Hadi.
Valla bu şehri hep görmek istiyorum. İnşallah gitmek.
En sevdiğin şehir ama bak şehir.
Tamam işte merak ediyorum.
Görmek istediğin değil ki sevdiğin şehir. Şu.
Ya baba görmek istediğin sevdiği anlamına
Görmek istediğim bir şehir var, seviyorum.
Tamam hadi hadi hadi. O zaman bilmiyorum.
Ben bir daha yazabilir miyim?
Abi bir şey söyleyeyim mi?
yazdım ben.
Çok yavaş hareket ediyorsunuz ya.
Hadi gösterin.
Ben bir daha yazabilir miyim? Yanlış yazdım.
Hayır.
Ben yazamamıştım ya.
Eskişehir.
İzmir ben yazamamıştım ya.
Arkadaşlar Trabzon Uzungöl yaylalarını çok merak ediyorum.
Tamam kimse bilmedi.
Yine 6-3 mü?
6-3 devam ediyor.
Orayı çok merak ediyorum.
E zaten çoktan süre kazandım.
Şimdi yeni soru geliyor.
Daha ver. 6-3, 6-4, 6-5, 6-6, 7-6 bak olabilir.
6-3 yeniyor.
Arkadaşlar dış Ses yerinize durur musunuz? Kontrasyonumu dağıtıyorsunuz.
Ama çok yavaş hareket ediyor.
Yeni soru geliyor.
6-3. Gelsin.
Dışarıdan yemek söylesem ne söylerdim ben?
Tatlı mı yemek mi?
Yemek diyorum. Tatlı demiyorum.
Yemek ya ne?
Yemek.
Sen niye söyledin orada?
Söylemedim ki.
Ağzını oynattım ben gördüm.
Yemek diyorum, yemek.
Sanki ben senin ağzını okumuyorum.
Kız yemek diyor. Ne yemeği severim?
Bak doğrusunu söyle.
Doğrusunu yazmazsan anne seni keserim valla.
Bak kabul etmeyeceğim. Ben ne söyleyeceğini biliyorum.
Anne sen ben bunu biliyorum. Ben de
Kabul etmezse
Ben de
biliyorum.
saymayacağım.
biliyorum. Ben bunu çok seviyorum vallahi.
Saymazsa saymayacağım. Ben biliyorum ne istediğini benden.
Ben de yazıyorum.
Ciğer.
Çiğ köfte Sait Usta'nın yeri arkadaşlar.
Kim kazandı?
Çiğ köfteleri çok güzel.
Evet tamam.
Ay yok, çiğ
Kim
Ya
köftesi çok güzel.
kazandı?
anne.
Polat kazandı.
Yeni soru geliyor.
6-4 oldu.
Yeni soru geliyor.
Çünkü annem hep bunu söylüyor.
Evet.
Evet 6-4 oldu.
Yeni sorumuz geliyor.
Anneme en sevdiğim içecek olsa.
En sevdiğim arkadaşım. Ay heyecanlandım kız
Ha, ya bu çok kolay ama ya.
Hadi.
valla. En sevdiğim arkadaşım şu an beni izlediğini biliyorum. Duygulandığını da biliyorum. Kız yılbaşında beraberiz biz.
Yazdım.
Yazdım.
Bunu herkes bilir arkadaşlar.
Tamam aç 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 direkt sayma.
Fatma.
Zehra. İkisinin adı aynı.
Fatma.
Adı aynı.
Öpüyorum
Tamam tamam.
Kaç kaç?
seni aşkım o gözlüklerinden.
6-5.
Hayır 7-5 oldu.
Ne?
Gözlüklerinden öpüyorum
Ha doğru
Aynı
diyor bir de ya.
7-5.
7-5. Evet yeni soru.
Yeni sorumuz geliyor. Evet.
7-5. Ben kazanacağım.
7-5 oldu. Hayır 7 7 hayır 7-4.
Ay, benim en sevdiğim yemek.
7-5. En sevdiği yemek.
Hayır söyledi ya.
Söyledi ya.
En sevdiği
Hayır yemek söylemiyor.
Ay o dışarıdan söylemekti.
yemek.
Dışarıdan söylemekti.
Ha evde yedi.
Evde ev yemekleri.
Ay ben bunu var ya çok seviyorum.
Neydi bu ya?
Var ya her gün olsa yerim ha. Bu var ya dayanamam bir şey.
Aç, ciğer,
Ciğer.
Sen de göster.
Biber kızartması.
biber kızartması, dolma diyecek.
Yaprak sarması.
Ya nasıl yaprak
Evet geç.
Polat yemedi.
sarması?
Evet kimse yemedi. Devam.
Devam arkadaşlar. Yeni soru geliyor.
Hala 6-5. Pardon 7-5.
Yeni soru geliyor.
7-5 yetişebilirsin. Yetişme şansın var.
Sude önde şu an.
Nasıl 7-6 7-7.
En sevdiğim renk.
En sevdiğim
Aha.
Bu çok kolay aslında. Bunu yayındaki herkes bile biliyor. Yayınıma gelen takipçilerim bile
Tamam. Yazdım.
Bir dakika.
biliyor.
Ben de biliyorum.
yazdım.
Kapat. Sude ve Polat göster.
Mor.
Siyah.
Siyah.
Anne sen bu kadar yalan.
7-6 oldu.
Hayır.
Annem yalan
Ne yalanı
Hayır siyah.
söylüyor.
be siyah.
Siyah. 7-6 oldu.
Siyah babam da biliyor.
Kaç kaç?
Siyah değil.
7-6 oldu.
Mor da seviyorum ama siyah rengi daha çok seviyorum.
Arkadaşlar.
Baba ne oldu, nasıl yetiştim?
Bir dakika. İki soru kaldı. 7-6 arkadaşlar.
7-7
Hadi oğlum bil.
7-6.
işte bitiyor.
Oğlum iki.
Polat bunu kazanırsa 7-7 olacak.
Arkadaşlar iki soruyu Polat bilirse ödül onun.
Arkadaşlar 2'den 6'ya kadar geldim, 7 6.
Hadi sorum geliyor. İçecek olarak ne severim?
Aha.
Ben bunu biliyorum ki.
Evet yaz. Bak.
Ne de biliyorsun ya?
Hayır.
Çay.
Limonata.
Ayran.
Vallahi milli
Anne nasıl?
Doğru.
Ya
Ayran o.
içeceğimiz ayran, bol, bol köpüklü ayran çok seviyorum.
geçen en sevdiğim limonata diyordu.
Ayran seviyor.
Sen bilmiyorsun ki baba. Sen onu
Biliyorum ben
Benimki de
dedirtiyor.
anneni iyi biliyorum. Son soru Polat bilirse uzayacak.
çünkü o beni doğurdu.
Ver.
Evet son soru.
Bilemezsem bismillahirrahmanirrahim Allah'ım.
Kızım bir dur.
Polat bilemezse bir soru daha soracağım.
Kızım dış ses
Ben bilirsem uzamıyor.
Dur.
müdahale eder misin?
Sonra seni ne kadar iyi tanıyorum.
Kız. Arkadaşlar son soru geliyor. Açıyorum. Kız bir dur.
Son sorumuz geliyor ve bitiyor. Ben kaç yaşındayım? O öbür doğum tarihiydi.
Bir dakika. Bir dakika yaz.
Valla bu yaşın...
Neydi bu annemin yaşı kaçtı ya?
Bir dakika ama bekleyeceksiniz, bana ne?
Yaz.
Ben de yazayım.
Yaz. 10 saniye süreniz var.
Yazdım.
Hayır 10 saniye değil baba.
Hayır.
Baba sen niye hile yapıyorsun o zaman?
10 9 8 7 5 4 2 1 0.
8, 7, 6, 5, 3, 2, 1, 0.
Bak göster.
35.
34.
35.
Arkadaşlar 34 yaşındayım ve buraya yazdım.
Ne?
Ah dedem, dedem beni büyük yazdırmış.
Saniye
Annemi de bir saniye.
Ama bir şey diyeceğim.
kendi yaşını bilmiyor, 35 yaşındasın.
Annemi de konuşturabilir miyim? Bir konuşur mu?
Ne?
35 yaşındasın.
Bülbül yuvası bir sus.
Hayır hesaplama yaptım.
Arkadaşlar normalde bak, normalde 34 yaşındayım.
Hayır, 35 yaşındasın.
Beni bir yaş büyük yazdırmışlar.
Hayır, kimlik Sude kazandı abi.
Ama kimlikte 35 ama genel olarak 34.
Kimlik.
Kemik yaşım 34, 1 yaşında.
Bir şey 1980, 2022'den 1987 çıkartırsak 35 çıkıyor cevap.
Ödül.
Tamam, 35 yaşındasın.
Tamam, kimlikte 35 ama normalde 34 yaşındayım.
Kimlikte neyse o.
Arkadaşlar biz çok eğlendik.
2 saniye.
Bu videodan sonra babamızı ne kadar iyi tanıyoruz videosu çekeceğiz. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi sıradaki videomuz geliyor.